Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'ten ben Davut. WordPress eklentileri serisinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu eklentimizin ismi Contact Form 7. Bunu WordPress kullanıcılarının çoğu biliyordur zaten. Bu Contact Form 7 ne işe yarıyor dersek arkadaşlar, hemen ceyirsan.com.tr/blog yazıp size göstermek istiyorum. Böyle bir temam var benim. Bununla alakası yok gerçi ama şuradaki iletişim kısmına giriyorum arkadaşlar. Buradaki adınız, e-postanız, konu, iletinizi yapmam için gereken şey Contact Form 7. Ve bu sadece bununla da kalmıyor arkadaşlar. Bunun daha detaylı şeklini yapabiliyorsunuz. Bunun ayarlarına geçmek için Contact Form 7 kısmının ayarlar bölümüne tıklayabilirsiniz. Buraya nereden girebilirim derseniz eklentiler bölümüne tıklıyorsunuz. Burada sizin yüklü eklentilerinizi gösteriyor. Gösteriyor. Ben de şey gibi oldum. Gösteriyor. Contact Form 7 eklentisinin altındaki ayarlar butonuna basarak linkini tıklayarak ayarlara gidebilirsiniz ya da şuraya bakacak olursak buralarda, evet, iletişim kısmından şöyle bir kere tıkladığım zaman burada bana iletişim formlarını gösterecektir arkadaşlar. Benim bir tane iletişim formum var. Ben bu iletişim formunu iletişim sayfamda göstermek istersem bunu alıp kopyalıyorum ve sayfalar bölümündeki iletişim sayfasının içine bunu yapıştırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yapıştırıyorum ve daha sonra güncelle diyorum ve bu sayede burası gelmiş oluyor. Ben hemen yeni bir iletişim formu açmak istiyorum. Bunun için şuradaki yeni ekle butonuna tıklıyorum. Buna da buradan dil ekleme varmış. Bunu ben de bilmiyordum. Biz Türkçe yapacağız. Türkçeyi göremedim. Tekrar bakıyorum. Evet, Türkçe yok. Kürtçe var, Türkçe yok. Allah Allah. Neyse. Sayfa varsayılan dili Türkçe kullan. Aynen aynen. Görmemişiz. Daha sonra burada bana zaten hazır olarak şu formdaki gibi bir şey veriyor arkadaşlar. Ben bunun başlığını iletişim formu 2 yapıyorum. Direkt bunu kullanmak istersem buradan işte e-postamı falan seçiyorum. Mail olarak nasıl gidecek bunları seçiyoruz. Daha sonra buradaki şeyleri de yazabilirsiniz. Zaten Türkçe olarak kendisi yazmış. Burada gönderilenin iletisi başarılı olarak gönderildiyse bu mesajı versin falan. Hepsini ayarlıyorsunuz. İlave ayarları da buradan düzenleyebilirsiniz. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Daha sonra buradan kaydete tıkladığımız zaman arkadaşlar bize bir kod verecek daha deminki gibi. Hemen bakalım şuradaki kodu arkadaşlar. Bunu alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Hemen ben bunu yapıştırıyorum. Güncelle diyorum.
Evet, sayfamı yeniliyorum. Yine bunun gibi olması gerekiyor. Ben hemen buradan düzenlemek istiyorum. Etiket oluştur dedim. Ben buraya captcha değil, captcha mı öyle bir şey ama bunu oluşturmak için burada eklenti falan yüklemem gerektiğini söylüyor. O yüzden başka bir şey seçeceğim. Evet, telefon numarası. Adı tel 671'miş. Bunları hiç girmiyorum. Yapmam gereken şey buradaki şeyi kopyalamak. Şöyle bir kere tıkladığım zaman zaten otomatik olarak, neyse şöyle alalım. Buraya geliyorum. Aynı buradaki gibi P diyorum. Daha sonra telefon numaranız. Daha sonra bir BR altına bizim kopyaladığımız şeyi iki boşluk bırakarak, pardon, 2-3 boşluk bırakarak, o fark etmiyor boşluk ama daha düzenli gözükmesi için. Daha sonra buraya tekrar bakayım bir. Evet, P ile kapatıyorum. Ben bunu kaydettiğim zaman sayfamı tekrar yeniliyorum. Evet, şu anda gelmiş olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi buraya telefon numaranız adında bir text area geldi. Sayfamın teması beyaz olduğu için burası da böyle karışık gözüküyor. Şu şekilde hemen bir düzeltmek istiyorum. Ona hiç girmesek mi acaba? Şu şekilde şuradan red yapıyorum. Şu şekil bir bakalım. Evet, adınız, telefon numaranız, konu işte şu şekilde gelmiş. Buradan telefon numaramı yazıyorum. İşte 0532 bilmem ne bilmem ne. Daha sonra gönder dediğimiz zaman bu formu bize Gmail, işte mail olarak bize gönderiyor arkadaşlar. Hatta bir denemesini de yapacağım şimdi. Öncelikle birkaç şey daha eklemek istiyorum. Etiket oluştur dedim. Çoklu metin, açılır, aşağı açılır menü, işaretleme kutusu. Bir tane işaretleme kutuları ekleyelim. Gerekli alanı seçtiğimiz zaman burayı girmek zorunda. Yani şuradan da yapabiliriz. Şu telin yanına bir yıldız eklediğim zaman bu zorunlu oluyor arkadaşlar. Gerekli diyelim. Bu checkbox 164'müş. Bunu değiştirmek istemiyorum. Her satıra bir seçim. İşte İstanbul, Eskişehir, Adana diyeyim. Biraz değişik bir şey oldu. Bunu evet. Daha sonra buradaki kodu alıyorum. Evet, şu şekilde geldi. Bunu alıyorum arkadaşlar. Buraya tekrar bir P açıyorum. Buna şehir seçin diyorum misal olarak. BR Bunu yapıştırdım. Daha sonra tekrar P tagimi kapatıyorum. Bunlar HTML tagleridir arkadaşlar. Yani bunun ne olduğunu bilmiyorsanız internetten öğrenebilirsiniz. HTML dersleri yazarak. Burada da submit gönder var. Buradaki bu şeyi kaydet falan diye de değiştirebilirsiniz ama en iyisi bence burada en uyumlusu gönder yazısıdır. Daha sonra tekrar kaydet diyorum ve sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. Evet, bunun daha yüklenmesi gerekiyor. Evet. Şehir seçin yazıyor. Buradan ben İstanbul'u, Adana'yı, Eskişehir'i seçebiliyorum. Bunu tabi buradan çoklu değil de tekli bakayım bir. Sayı, sayı, tarih, çoklu metin, aşağı açılır menü. İşaretleme yerine seçeneği tıklayıp tekrar buradan işte yapalım hemen hatta. Adana, Eskişehir, İstanbul diyorum. Bunu alıyorum. Bunun yerine koyuyorum ve kaydet diyorum. Sayfamı yeniliyorum. Fazla uzatmaya gerek yok aslında bunu ama evet, şu anda bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir tanesini seçip gönder dediğimiz zaman hepsini seçmediğim için gerçi bu şekilde diyor. Ben hemen yazayım arkadaşlar. Adım örneğin Ahmet diyorum. E-posta ahmet@eposta.com diyorum. Konu deneme konu iletiniz, iletiyorum diyeyim ben de, iletiniz diyeyim. Yani çok büyük espri yaptım şu anda, gülmeniz lazım yani. Telefon numaranız 0555 555 55 55. Buradan İstanbul'u seçiyorum. Gönder diyorum. Bakayım bir tekrar tıklayayım, yanlış mı tıkladık? Ben açayım Gmail'i de. İşte bu adreslerin gönderilmesini istediğiniz kısmı da şuradan tekrar şuraya tıklıyorum bir kere. Bakayım. Ha, gerek yokmuş. Buradan kime yazıyor arkadaşlar? Buradan e-posta adresinizi girerseniz burada hangi e-posta yazıyorsa o kişiye gidecektir. İletinizi gönderme başarısız oldu. Lütfen daha sonra tekrar deneyin ve bu benim sunucumun hatası arkadaşlar. Yani şu an normalde bu çalışıyor ama sunucumda mail desteklenmediği için bu şekilde bir hatayla karşılaştım. Bunu ben de bilmiyordum. Bunu düzeltmem gerekiyor. Yani siz sunucunuzda bir hata yoksa, sunucunuz hani destekliyorsa, iyi bir sunucuysa bu çalışması gerekir arkadaşlar. Buraları geçiyorum. Evet, bu eklentimiz de bu kadardı. Kısacık eklentiyi bayağı büyüttüm. Ama örneklerini göstermek istedim. Daha sonradan iletişim formları kısmından Buradaki iletişim formunu silebilirsiniz ya da düzenleyebilirsiniz. Ben sileceğim. Şu kodu da alayım da. Evet, bu kodu alıp burama değil buraya, bu sayfaya tekrar yapıştırıyorum ve güncelle butonuma tıklıyorum arkadaşlar. Bu eklenti de bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Biraz karışık oldu yani. Sıralamasıyla söyleyeceğim. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.